Yasayla Rize Üniversitesi'nin adı değişti. Öncelikle üniversitemizin yeni adının hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını, tıpkı taşıdığı isim gibi ülkenin, milletin hizmetkarı olmasını temenni ediyorum. Üniversitenin bu ismi taşımasından ve senatonun böyle bir kararı almasından çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. İsimler, makamlar, mevkiler hep gelip geçicidir. Baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer. Esas olan geride iz bırakmak, eser bırakmak, bu gök kubbede hoş bir sada bırakmaktır. Eğer Rize'de hoş bir seda bırakabildiysek, eğer Rizeli kardeşlerimin hayır dualarını alabiliyor, çok hayır göresin duasına mazhar olabildiysek bu bize zaten ziyadesiyle yeter. Allah'ın izniyle 81 vilayetimizde yaptığımız gibi Rize'de de üniversitemizi desteklemeye, büyütmeye sadece Türkiye'de değil, dünya çapında üniversitelerle rekabet eder bir seviyeye getirmenin mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ben burada özellikle AK Parti teşkilatımıza Rize'de yaptığımız yatırımları, eser ve hizmetleri hatırlatmak niyetindeyim. Ancak şöyle alt alta koyduğumuzda Rize'de 9,5 yılda yaptığımız hizmetler çok uzun bir liste haline geliyor. Ben tek tek her eseri, her hizmeti, her yatırımı değil, bunların bir kısmını özet olarak sizlere hatırlatmak istiyorum. Teşkilatımızın her bir mensubunun yaptığı işleri, Rize'ye kazandırdığımız hizmetleri ulaşabildikleri her yerde Rize merkezden ta Kavron'a, Çaymakçur'a, Kale'ye, Çifteköprü köyüne kadar Rize'nin her karışına anlatmalarını rica ediyorum. Eğitimde 9,5 yılda 1410 dersliğin yapımını tamamladık. Okullarımıza 6787 adet bilgisayar gönderdik. 244 bilgisayar teknolojisi sınıfı açtık.
Şimdi nereye geldi sıra? Fatih projesine. İlk etapta 35 orta öğretim okulu olmak üzere maliyeti bugünkü rakamla 3 milyon, eski rakamla 3 trilyon lira tutarında yazıcı ve akıllı tahta doküman kameralarından oluşan 793 adet malzeme gönderiyoruz. Ayrıca iki orta öğretim okuluna da grafik ve tasarım laboratuvarı kuracağız. Muradiye Çok Programlı Lisesi'nin, Ardeşen Anadolu Öğretmen Lisesi'nin, Topluca İlköğretim Okulu'nun ve lojmanlarının, Çayeli Kaptanpaşa İzzet Akçal Öğrenci Yurdu'nun ve Fındıklı Anaokulu'nun inşaatları da devam ediyor. İnşallah en kısa sürede tamamlayıp hizmete alacağız. Yine Hemşin İlköğretim Okulu'nun, lisesinin ve lojmanlarının, İyidere Halk Eğitim Merkezi'nin, Kalkandere Çok Programlı Lisesi'nin, Pazar İlköğretim Okulu'nun ve diğer adını burada sayamadığım eğitim yatırımlarının inşaatları da devam ediyor. Üniversitemizde kurulduğu günden bugüne başta tıp fakültesi olmak üzere 10 fakülte, 7 yüksekokul, 7 meslek yüksekokulu, 3 enstitü, 6 araştırma ve uygulama merkezi, 6 tane de rektörlüğe bağlı akademik bölüm olmak üzere toplam 39 bölüm açtık. 600 akademik personeli ve 12 bin öğrencisiyle üniversitemiz hızla büyüyor. Üniversitemizde çok amaçlı spor kompleksi ve bir sosyal tesis yapacağız. Tesisin ihalesini yaptık. İnşallah 2 yıl içerisinde de bitirmeyi planlıyoruz. Yapacağımız Turizm Otelcilik Yüksekokulu ve uygulama oteli şu anda proje aşamasında. En kısa sürede ihalesini yapıp 2 yıl içinde tamamlayıp hizmete sunacağız. Keza Eğitim Fakültesi ek hizmet binası ve Güneysu Fizik Tedavi Rehabilitasyon Yüksekokulu hizmet binası da yatırımlarımızın arasında. Projeleri tamamlandı. Çalışmalarına devam ediyoruz. Özel sektör marifetiyle yaptırılan Mahmut Hantal İyidere Meslek Yüksekokulu'nun inşaatı tamamlanmak üzere. İnşallah en kısa sürede onu da faaliyete geçireceğiz.
Üniversitemiz bünyesinde yine yapımına devam ettiğimiz 50 yataklı onkoloji hastanesi de en geç bir yıl içinde aktif hale gelecek. Rize'mize son 9,5 yılda kazandırdığımız ilk öğretim ve orta öğretim okulları, kapalı spor salonları, bilim ve sanat merkezleri, laboratuvarlar, kütüphaneler, halk eğitim merkezleri de yine saymakla bitiremeyeceğimiz yatırımlarımızın arasında. Yüksek öğrenim yurtlarımızda 2003'te 1128 olan Rize merkez ve ilçeler toplam kapasitesi bugün ne oldu biliyor musunuz? 2820'ye ulaştı. Yani dönemimizde Cumhuriyet tarihinin iki katından fazla bir yatırımı, 4 yatak kapasiteli yurtlarımızı hizmete açtık. Öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Ayrıca mevcut yurtlarımızda 288 kişilik kapasite artışı yaptık. Bu seneki yatırım programımızda Rize'de 800, Pazar'da 250, 250, Ardeşen'de 250, Çayeli'nde 500 kapasiteli toplam 5 yurt projemiz bulunuyor. Türkiye genelinde olduğu gibi Rize'de de üniversite öğrencilerimizin kredi ve burs miktarını 2002 yılına göre %478 oranında artırarak, ah benim Rizeli kardeşim, ah biz göreve geldiğimizde bizim gençlerimize ne veriyorlardı burs olarak biliyor musunuz? 45 lira. 45 lira. Şimdi biz ne veriyoruz? 260 lira. Beslenme yardımı olarak ne veriyorlardı biliyor musunuz? 15 lira. Peki biz ne veriyoruz? 180 lira. Toplam 440 lira. Nereden nereye? Ve bir öğrenci Kredi Yurtlar Kurumu'nun kapısından geri çevrilmiyor. Kim müracaat ederse hepsine biz kredi veya burs veriyoruz. Master öğrencilerine 520 lira veriyoruz. Doktora öğrencilerine 780 lira burs ya da kredi veriyoruz.
Sevgili kardeşlerim, bakınız İyidere'de spor salonu, Çaykent, Salara'da sporcu kamp eğitim merkezi, İslampaşa yarı olimpik yüzme havuzu, merkezde İslampaşa spor salonu ve olimpik yüzme havuzu yapacağız. Projeler hazır. İhalelerini yaptıktan sonra inşallah inşaatlarına başlayacağız. Ayrıca Rize Çamlıhemşin Ayder Kız Sporları Merkezi'nin de şu anda projeleri hazırlanıyor. Rize'de 9,5 yılda 246 milyon lira, 246 trilyon sağlıkta harcama yaptık. Yapımına bizden önce başlanan 400 yataklı Merkez Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni, Fındıklı Bölge Guatr Araştırma ve Tedavi Merkezi'ni, Sağlık Meslek Lisesi'ni tamamladık ve hizmete açtık. Yapımına dönemimizde başladığımız Rize Devlet Hastanesi'ni de çok şükür tamamladık. Rize'mize kazandırdık, hayırlı olsun. Resmi açılışını bugün yapıyoruz. Kaçkar Devlet Hastanesi de yine Rize'ye kazandırdığımız önemli sağlık yatırımlarımızdan bir tanesi. Kaçkar Devlet Hastanesi'nin resmi açılışını da bugünkü toplu açılış programımızda evet yer alıyor. Onun da açılışını yapacağız. Tomografi cihazı biz geldiğimizde bir taneydi, 4'e çıkardık. MR 1'di, 3'e çıkardık. Diyaliz cihazı 15'ti, 100'e çıkardık. Rize'yi hekim sayısı açısından da geçmişle kıyaslanmayacak bir duruma getirdik. 93 aile hekimi olmak üzere 193 pratisyen hekimimizle hizmet veriyoruz. Uzman hekim sayısı 113'tü, 265'e yükselttik. 2002 yılında 496 olan ebe ve hemşire sayısını 923'e çıkardık. Rize Adalet Sarayı'nı, Çayeli Adalet Sarayı'nı ve Pazar Adalet Sarayı'nı tamamlayarak hizmete açtık. Sevgili kardeşlerim, TOKİ olarak bugüne kadar Rize'de 1415 konut uygulaması başlattık. Bu konutların 1376'sını tamamladık, sahiplerine teslim ettik. 39 konutun da yapımına süratle devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda tamamlayıp sahiplerine vereceğiz. Ve Rize'de geçtiğimiz yıllarda yaşanan sel felaketinin yaralarını sarmak için Gündoğdu Mahallesi'nde 172, Gülbahar Mahallesi'nde de 96 konutu süratle inşa ederek afetzedelerimize teslim ettik. Sevgili kardeşlerim, 30'u rehabilitasyon, 22'si normal yaşlı olmak üzere toplam 52 yaşlıya hizmet veren Fındıklı Huzurevi Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ni de tamamlayıp hizmete açtık. 2002 yılı sonuna kadar sadece 20 kilometre bölünmüş yol yapılmıştı Rize'de. 20. Biz 9,5 yılda buna ne kadar ilave ettik biliyor musunuz? 91 kilometre bölünmüş yol ilave ettik. Yani Cumhuriyet tarihinde yapılan tüm bölünmüş yolun 4,5 katını biz 9,5 yılda yaptık. Orman ve Su İşleri olarak Rize'ye 307 milyon liralık yatırım yaptık. Karadeniz bölgemiz için taşkınlarla mücadelenin önemini biliyoruz. Ve bu mücadele devam edecek. 32 adet taşkın koruma ve dere ıslahını tamamladık. Rize'miz için çok önemli olan Fındıklı Sümer Deresi ile İyidere Vadisi ıslah projesini 11.11.2011 tarihinde Ankara'da düzenlenen bir merasimle hizmete almıştık. 17 adet dere ıslah çalışmamız ise devam ediyor. Sevgili kardeşlerim, erozyonla mücadelemiz devam ediyor. Ve ben şunu ifade etmek istiyorum. Bütün bunlarla beraber Çamlıhemşin Kaçkar'ı yaban hayatı geliştirme sahası ilan ettik. Rize'de orman köylülerimize yaklaşık 3 milyon destek verdik. Tarımda 2002'de sadece 3 milyon lira tarımsal destek verilmişti. Biz 9,5 yılda tam 953 milyon lira tarımsal destek sağladık. Fark bu. Rize'de çiftçilerimize 670 milyon lira yaş çay desteği ödemesi yaptık. Bunun yanında çay budama tazminatı ve masrafları için 234 milyon lira. Mazot için 5 milyon, kimyevi gübre için 4 milyon lira ödedik. Sevgili kardeşlerim, 2002'de sadece 6 bin lira hayvancılık desteği verilmişti. Biz bugün 5 milyon 600 bin lira hayvancılık desteği verdik. Rize Organize Sanayi Bölgesi için her türlü desteği sağladık. Biliyorsunuz Organize Sanayi Bölgesi kamulaştırma noktasında yargıya takıldı. Çıkacak sonuca göre biz de tavrımızı belirleyip çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tekrar ediyorum sevgili kardeşlerim, bu saydıklarım Rize'ye kazandırdıklarımızın sadece bir kısmı.
Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle ve hayır duasıyla Rize için çalışmaya, Rize için üretmeye devam edeceğiz. Rize'den aldığımız güçle sadece Rize'yi değil, Türkiye'yi büyütmeye devam edeceğiz. Rize bizim arkamızda olduğu müddetçe inşallah ne Rize'ye, ne Türkiye'ye, ne de dünyaya mahcup olmayacak. Rize'yi de mahcup etmeyeceğiz. Ben AK Parti Rize İl Kongremizin 4. olağan kongremizin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlere özellikle teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek yönetime başarılar diliyorum. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Çağırıyor herkesi.